Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte
Fırında tavuk yapacağız.
tavuk yapıyoruz.
Evet, tavuğumuz burada. Ediz al. Şimdi onu düdüklümüze koyuyoruz.
Oh. Düdüklü düdüklü.
Evet.
Sıcak mı?
Ee, yavaşça bırakabilirsin. Yavaşça. Sıcak değil, elini sok içine.
Allah. Arkadaşlar.
Evet, süper.
Cillop diye düştü.
Şimdi düdüklümüzün kapağını kapatalım. Ocağımızı yakalım. Kapağı koy o şekilde.
Düdüklünün kapağı ağır, ona söyleyeyim.
Evet, biraz ağır. Şimdi düdüklümüzün kapağını koyduk.
Koyduk.
Tamam. Şuraya basıyoruz. O kilitliyor.
Ve şimdi yakabiliriz altını.
Evet, bunlar da bir sonraki videomuzda haberiniz olsun. Bunlardan dondurma yapacağız.
Meybus.
Evet, meybuz tadında dondurma yapacağız onlardan. Ocağımızın altını yaktık. Tavuğumuzun pişmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, tavuğum pişerken biz de pirinç pilavını ayar, ay, ayarlıyoruz diyorum.
Evet, hazırlıyoruz.
Pişiriyoruz.
Evet, tamam, o kadar yağ yeter.
Tavayı kızdırdık ama.
Evet, koy yağımızı.
Löpçük diye düşecek. Oh.
Tamam, yağımızı erit güzelce karıştırarak.
Ay.
Sonra pirinç.
Kaşık.
Kaşığımız düştü, olsun.
Ben tereyağından korkarım.
Korkma, tereyağından hiçbir şey olmaz.
Yanarken.
Hiçbir şey olmaz.
Yoksa korkmam.
Evet, çevir çevir çevir, güzelce yağımızı erit. Ben de orada sana pirinci getireceğim. Yağımız oldu sanırım. Pirincimizi istiyor. Ediz, Ediz Şef pirincimizi istiyor.
Edizi azdım tavaya.
Ediz Şef pirincimizi istiyor.
Edizce.
Pirincimizi döktük. Sen onu karıştır bakalım. Bir güzel tavanın dibine yay.
Arkadaşlar. Tereyağından korkarız.
Evet.
Oh.
Güzelce tavanın dibine yay onu.
Evet. E A D A K. <laughs> Benim TikTok şeyimin ailesinin adı ne biliyor musun? E A D A K.
Bir saniye. Bir saniye.
E A D A K.
Dur.
Oh.
Ocağımızın altı hala açık. Güzel bir şekilde açık hem de. Çıkmana gerek yok, gel.
Ben karıştırayım ben. Evet. Evet, evet, evet.
Tamam, şimdi suyumuzu dök.
Oh.
Suyumuzu dök.
Suyumuz nerede?
Burada.
Hepsini mi?
Evet.
O zaman
Gel.
Arkadaşlar. <laughs> Ödüm patladı.
Bütün mutfak nasıl dağıtılır? <laughs> Bütün mutfak nasıl dağıtılır? Fail'e bakar mısın ya? Böyle bir fail yok.
Korktum.
Tamam, bir şey olmaz. İşte korkarak hareket ederseniz başınıza böyle şeyler gelir. Mutfak, ocak leş şu an. Mahvoldu.
Oo, yerler de leş.
Yerde çok bir şey yok. Hep ocağa gitti.
Ver.
Şimdi karıştırmıyoruz artık. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Kapağımızı kapatıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Aferin. Arkadaşlar pilavımız olmak üzere. Bunu çok fazla pişirmeyeceğiz. İçine biraz zencefil, karabiber ve tuz koyduk bu arada. O anı videoya çekmeyi unuttuk. Daha sonra tavuğumuzu buradan alacağız. Şurada buzdolabı poşetiyle pilavla birleştireceğiz. Önce içini dolduracağız. Kalan pilavı da kenarlarına bir ufak biraz suyla koyup ardından ısıttığımız fırınımıza yerleştireceğiz. Ay, bacaklarından tutup çıkarmam lazım şöyle. Vallahi çıkardım Eda.
Oo! Aa! Aa!
<laughs> Çok sıcak.
Elime geldi.
Bağırma. Boş yere bağırma. Çok sıcak evet ama o kadar da değil. Evet.
Nasıl koyacağız?
Bekleyeceğiz biraz. Tavuğumuz soğuyacak, sonra koyacağız. Ya da ben de tek başına koymayı deneyeyim.
Dışarı çık.
Ha?
Yok.
Olsun. Şimdi.
Elin yanmasın. Ben alttan kaşıkla destekleyeyim mi?
Yok, tamam.
Oo, ben olmasam da yaparmış.
Ben beraber yapalım diye seni çağırıyorum. Ben bunu zaten tek başına yaparım. Gördün mü? Şimdi bu yaklaşık olarak hazır.
Bence yerleş. Neyse boşver.
Evet, bu çok kolay olmayacak. Biraz zaman evet, alacak. Neredeyse dolmuş.
Az kaldı.
Doğukan'ın eli de neredeyse yanmış.
Yanmış.
Şimdi burası...
Oo, pişmiş senin el. Tamam, çek çek. Kızarmış elin. Tamam baba.
Evet. Gördüğünüz gibi elim kızardı. Sizin için nelere katlanıyoruz.
Evet. Ben hiçbir şey yapmadım ama neden?
Şimdi bunun haricinde bunun haricinde şimdi tavuğumuzun yanına
Elin hala yanmıyor mu senin?
şu an iyiyim. Şu an biraz iyiyim.
Alıştın.
Evet.
Alıştın.
Şimdi geri kalan pilavımızı da
Babaannem. Oranın içine koyuyoruz.
tavuğun içine koyuyoruz. Normalde bu pilav çok fazla çünkü biz kalabalığız biraz.
Kalabalık.
Evet.
Bu ne kalabalık?
Pilavımıza biraz tavuk suyu ekliyoruz.
Tamam tamam tamam. Bence yeter.
Ediz'in e, esas yardımlarıyla, gördüğünüz gibi müthiş yardımlarıyla bunları başarabiliyorum. Kaçtı yine bak üçkağıtçı. Şimdi bunu bu şekilde fırına atacağız.
Dur ben de videoya geçeyim.
Bir zahmet, ellerim artık yağlandı. Böyle çıkmayacak.
sekiz yetmiş olsaydı yüz yetmişte pişirirdi.
Şimdi tavuğumuz hazır. Bunu fırına atıyoruz. Kenarında biraz şeyler var ama onlarla uğraşmak istemedim. Kalsın. Ben fırını yüz elli derece ayarladım. Daha yüksek de ayarlayabilirsiniz veya daha düşük. Ne kadar pişireceğinize, nasıl pişirmek istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz iki yüz derece bıraktık.
iki yüz mü?
yüz elli mi bıraktık?
yüz elli bıraktım. Bakayım.
Tamam, biz yüz elli derecede bırakmışız.
Evet, yüz elli.
Fırınımız yüz elli derecede. Şimdi tavuğun pişmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, tavuğum pişti. Şimdi kapağını açıyoruz. Efsane bir sahne olacak. Arkadaşlar şuna bakın. Profesyonel kamera olduğu için çok güzel gözükmez.
Çekebilir miyiz biraz onu? Biraz çeksene hafiften.
Evet. Arkadaşlar bak.
Tepsiyi çek, üstten tut. Evet, biraz çek, biraz. Azıcık daha. Az daha, az daha, az daha, az daha, az daha. Evet, işte tavuğumuz bu durumda.
Evet arkadaşlar, babam alıyor tavuğu. Korkudan yırtamadım. İçi hala fokur fokur kaynıyor.
Evet.
Ve poşeti yırtıp şey yapacağız. Yiyeceğiz. Başka ne yapalım ki?
Evet, biraz da
Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın.
biraz daha geriden çekersen, bir de biraz daha yukarıdan. Evet, işte bu.
Babam poşeti yırtıyor şu an. Fokurdaması gitti. Oo, mükemmel.
Evet, biraz daha geri. Ben bunu bir bıçak atayım. Olur mu?
Bence de.
Bir bıçak atalım.
Sonra videoya yeniden başlarız.
Yok yok, kapatmana gerek yok.
Aa evet. Ah, kır kır kır. Kır kır kır. Evet, mükemmel gözüküyorsun.
Evet, gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Kızardı kendileri. Tavuğumuzun son hali bu arkadaşlar.
Ve hemen yemeye başlıyoruz elimiz yansın diye.
Gerçekten çok güzel oldu.
Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi evet, bunun tadına bakacak mıyız? Bakmayalım. Gel.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.